Ya Rabbel Alemin, vatanımızdan, memleketimizden ezan seslerini, Kur'an seslerini eksik etme ya Rabbi. Şu Kur'an kurslarını kıyamet sabahına kadar memleketimizde, topraklarımızda var eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, evlatlarımızı, gençlerimizi her türlü zararlı alışkanlıklardan, kötülüklerden, haramlardan uzak eyle ya Rabbi. Kur'an'a dayalı, Kur'an muhabbetiyle, Kur'an sevgisiyle büyüyen gençleri ve nesilleri yetiştirebilmeye muvaffak eyle ya Rabbi. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Kur'an kursumuzun hayırlı, uğurlu ve mübarek olması için, vatanımızın, milletimizin sulh ve selameti için, Allah rızası için El Fatiha.
Vural ailesine teşekkür ediyoruz. Hem burada tescilli bir yapıyı restore ettiler, renove ettiler. O anlamlı bir kazanım oldu burası için. Hem de Kur'an kursu olarak hizmet vermesini sağladılar. İki anlamlı işi aynı anda yaptılar.
Ve Ak ailesi, yani Ak Hacı Bey,
Ak ailesine de teşekkür ediyoruz. Desteklerinden dolayı iki ailemize buraya kazandırdıkları bu iki amaçla kullanılan bu değerli eser için hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Tamam.
Telefon
Birincisi babamın da orada evi yaptı. İkincisi arkada bir konağı yaptı. Gördüğünüz güneşle, suyla temas ettikçe kızarıyor, son işlenebiliyor. Daha sonra işleme imkanı yok.
Sıcağı sıcağı sonra oksijenle temas ettikçe katılaşıyor.
Güneş, hava, su, daha sonra orijinal rengine uyuyor.
Bir tane var. Çok mükemmel bir tane aileler için böyle çocukların oyun parkları.
Allah razı olsun. Yani herkese nasip olmayan hayırlar.
Allah razı olsun, her türlü ihtiyaçlarını gideriyor ama o kızlar geliyor, kapanıyor oraya. Yani neredeyse güneş yüzü görmüyorlar ya.
Tabii, doğrudur.
Ya şimdi bunları şimdi hayata hazırlayacaksın.
Doğru.
Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah. Çok güzel olmuş. Cenab-ı Allah çok güzel öğrencinin yetişmesine de vesile olsun inşallah buralar.
Rabbim hayrınızı kabul eylesin.
Tamam.
İnşallah bu güzel binalarda vatanına, milletine, devletine, bayrağına hizmet edecek gençler yetiştirebilmeyi nasip eylesin inşallah.
Amin inşallah. Amin.
İnşallah.
Bu memleketin en büyük ihtiyacı öyle gençler zaten.
Elhamdülillah.
Evet. Fakat çok güzel ya. Vallahi burada ders yapılmaz mı ya? Buralara dolap gelecek herhalde, değil mi?
Tabii eski bu yüklük dolap yerleri bunlar.
Evet.
İşte aslına uygun olarak bunlar işte kitaplık, eski gaz lambaları burada duruyor.
Buraya da böyle kitaplık falan. Şeye düşündünüz mü bu yazı kara tahtalar? O tahtalar nasıl olacak?
Tahtalar falan var. Tahtalar gelmiş aşağıda 4-5 tane.
He.
Onlar işte aslında uygun hangi şekilde? Büyük ihtimal ki bu şekil olmayacak.
İnşallah.
Herkes bir yoğurt yiyiş şekli var.
Tabii tabii.
Onu artık kendisine bırakıyoruz.
Evet. Evet yani
Ama asli unsurlarımız bozmamak kaydıyla.
iyi.
8 adet yatakhanemiz var.
Maşallah. He.
Evet.
Toplamda 55-60 öğrencimizin yatılı olarak kalabileceği.
55-60 öğrencimiz yatılı olarak kullanabilir.
İyi maşallah. Malzemeler de gayet kaliteli.
Çok güzel.
İnşallah çocuklarımız burada sağlıklı yaşamaya devam ederler. Daha da kullanıldıkça ihtiyaçlar çıkabilir.
6 kişilik mesela. O noktada da güzel. Burası neymiş eskiden?
Şimdi aşağısı mutfak kısmı ayrı bir keyif yani.
Tamam. Şimdi biraz önce de ifade ettiğim gibi her zaman müşterisi olan ürünü sattığınızda kalite elde edersiniz.
Tabii.
Şimdi buraya bakan göze göre değişiyor. Onun için gerçekten çok otantik, çok güzel.
Çok güzel böyle.
Belki de Türkiye'de yoktur yani.
Evet. Evet.
Zaten Mardin ve civarında böyle bir kurs yok da Türkiye'de de böyle bir otantik tarzda yoktur. Mümkün.
Güzel ise, güzel olursa dolayısıyla ona göre kendi morali de düzgün olur. O moralle de derslerine daha başarılı olur. Değil mi?
Tabii.
Evet. Hadi bakalım. Tıkhane 4.
8 yatakhane çok güzel.
Evet. Tabii 8 yatakhane ama bunlar hep
Aslında var ya bu, şu, bunların ikisinin bir analiz edilip başka
Önce Cenab-ı Allah binlerce şükürler olsun ki böyle bir şey nasip etti, nasip oldu.
Bizim Müslüman olarak imkanı olan her kişinin özellikle bu konuda elinde, avucunda bütün imkanları ile bir gayret göstermesi lazım. Çünkü buralarda işte çocuklarımız yetişecek. Bu özellikle kız çocuklar için söylüyorum. Bu kız çocuklarımız ileride anne olacak, ileride ev hanımı olacak, ileride cemaat insanı olacak. Komşusuyla, akrabasıyla, çevresiyle Kur'an ve sünnet çizgisinde örnek bir insan olacak ki çevresine faydalı olsun. Bunun için de bunları yapabilmesi için de böyle bir şeyden geçmesi lazım. İşte böyle kurs yerlerinden geçmesi lazım. Böyle bir kurs görebilmesi için de bu kursların olması lazım. Çünkü yer olmadığı takdirde bu imkanlar da olmaz. Onun için özellikle bu konuda gayretli olmaya çalışıyoruz. Rabbim hayırlar versin, muvaffak etsin. Ve bu işe niyetli olan Müslüman kardeşlerimiz de hiç şey yapmadan, vakit geçirmeden, yarın ne olacağı belli değil, geçirmeden bu konuda ellerinden ne geliyorsa yapmaları gerekiyor ve Cenab-ı Allah'tan da nasip etmesini diliyorum. Cenab-ı Allah Kur'an ve sünnet çizgisinde önce bilgilenme, sonra yaşamayı bize, çoluk çocuğumuza ve ümmeti Muhammed'e nasip etsin inşallah.
Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar. Ümmeti olmakla şeref duyduğumuz Habibi Edimi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e sonsuz salat ve selam olsun. Dini mübin İslam, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminden bugüne kadar hep hayır sahipleri, hep infak sahiplerinin desteği ve gayretiyle beraber bugüne gelmiştir. Bugün gerçekten Midyat'ımız için, ilçemiz için, belki Türkiye için çok önemli, çok tarihi bir gün. Önemli olan husus şurası, yaklaşık bundan 100 veya 120 yıl öncesi bir konak olan tarihi bir yeri Hacı Ahmet Ak tarafından verilmesi, emekli albayımız Abdurrahman Tural ve oğulları tarafından da Kur'an kursuna çevrilmesi, restore edilmesi sayesinde burasını Türkiye Diyanet Vakfı üzerinden başkanlığımıza devrettiler. İnşallah biz de bize devredilen bu vazifeyi, omuzlarımıza yüklenen bu yükü kaldırabilmeyi Yüce Rabbim nasip eylesin. Burada aynı şekilde hizmet edebilmeyi hem ilçemiz için, ilimiz için, Türkiye için, dünya için hayırlı evlatlar yetiştirebilmeyi Yüce Rabbim bizlere de inşallah dini mübin İslam'a menfaat sağlayacak kişiler yetiştirebilmeyi nasip eylesin. Öncelikle biraz önce de ifade ettiğim gibi gerçekten tarihi konakların bu aile tarafından bizlere devredilmesinin üçüncüsünü yaşıyoruz. Daha öncesinde Turallar Kur'an kursumuz, Mete 4-6 yaş Kur'an kursumuz ve burası.
Bunun önemi nedir? Birçok kişinin belki restoran, butik otel ve benzeri yerlere çevirmeyi düşündüğü bu yerlerin bu aile tarafından Kur'an kursu yapılması çok önemli bir şey. Midyat için önemli bir katkı. Bu tarihi konakların Kur'an kursuna çevrilerek bizlere, başkanlığımıza devredilmesi. Tabii burada çok ciddi bir sorumluluk üzerimize yüklenmiş oluyor. Yüce Rabbim muvaffak eylesin öncelikle. Buraya gelecek, çalışacak kardeşlerimize özveriyle, hani atanmış değil de adanmışlık şuuru ile gayret edebilmeyi, çalışabilmeyi nasip eylesin. Bu omuzlarımızdaki yük çok ağır. İşte insanların hep maddi menfaatte baktığı bir noktada, insanlar bu gerekçeleri önümüze sürdükleri bir noktada bu ailemizin uhrevi bir boyutu düşünerek buraları bizlere kazandırması bizler için çok mutluluk verici bir duygu. Umarım bizler de muvaffak oluruz.
Evet. Ben adım Mustafa Tural. Şehir plancısıyım kendim. Tural ailesi olarak Midyat'ta yaptığımız üçüncü Kur'an kursu. Tabii bu Kur'an kurslarımızın hepsi de bizim tescilli kültür varlığı, tarihi eser yapılarımızın restorasyonuyla yapmaktayız. Çok şükür bugün üçüncüsünü yaptık, bitirdik ve Sayın Bakanımızın da teşrifleriyle açılışını yapmış bulunuyoruz. Efendim bu açılışını yaptığımız kurs yaklaşık 100 sene önce dedemiz rahmetli Hacı Mahmut Ak tarafından yapılmıştı bu bina. Konut olarak yapılmıştı. Bu bina aynı zamanda benim annemin doğduğu ev. Onun böyle bir hatırası var. Hem bu binayı restore ederek hem Midyat'taki bir kültür varlığımızı restore etmiş olduk. Hem de Diyanet Vakfı'na bağışlayarak buranın efendim ebediyen bir hayır işinde kullanılmasını sağlamış olduk. Buranın tabii mülkiyeti dayım Ata Ak aitti. Kendisi sağ olsun öncelikli olarak burayı vakfetti. Diyanet Vakfı'na bağışladı. Daha sonra biz de Tural ailesi olarak restorasyonunu üstlendik. Ve çok şükür 2 sene içinde aslına uygun olarak restorasyon çalışmamızı tamamladık. Binamız Tescilli Kültür Varlığı 2013 yılında Kültür Varlıkları Koruma Bölge Kurulu tarafından kültür varlığı olarak tescil edilmiş. Projelerimizi yaptık. Röle ve restitüsyon ve restorasyon projelerini ve aslına uygun olarak özgün midyat taşı ve süslemelerini de kullanarak binamızı restore ederek bugün hizmete açmış bulunuyoruz. Arsamız 1200 metrekare büyüklüğünde. İçindeki yapımız 740 metrekare toplam inşaat alanımız var. Tamamı Midyat Katori taşından imal edilmiş durumda. Burada 4 adet dershanemiz var. 8 adet Yatakhanemiz var. Bu 55 yatılı öğrenciye hizmet verecek şekilde yapıldı. Günlük de gündüzlü olarak 150-200 talebeye hizmet verecek şekilde projelendirdik. Onlara göre yemekhanemiz var, efendim abdesthanelerimiz var. Mağara kısımlarını restore ettik. Buraları da mescit olarak hizmete açtık. Yani inşallah, yani bu dediğim gibi bizim üçüncü konağımız, restore ederek kamu yararına ve Kur'an kursu olarak hizmete açtığımız üçüncü konak. İnşallah bundan sonra da devamı gelecektir diye ümit ediyoruz. Tabii bu kursumuzun yapılmasında emeği geçen öncelikle çalışanlarımıza, işçilerimize, ustalarımıza, Diyanet personelimize, esnafımıza teşekkür ediyorum. Bize verdikleri destekten dolayı zorlu bir süreç geçirdik. Hem pandemi koşullarında inşaatımız devam etti. Emeği geçen herkese de ayrıca teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.